Birlikte nasıl desem evde. Heh. Bugün 2 yıldır ya bir yıldır yani bir yıldır shorts izleyen adamın karşısına ne çıkar? Bugün bunu çekeceğiz, evet. Ne çıkıyorlar bakalım. Sesini kısalım çünkü hiçbir şey yaramıyor. Hem İngilizce bu anlamadık.
Bak, bak kendine bir bak. Ne kadar çirkin olduğunun farkındasın değil mi?
Ben insan değil miyim? Benimle sevgili olamaz mısınız?
Hayır. Sen çulsuz fakirsin.
Ben sizi en sonlardan gördüm. Oradan istek yolladım. Amcamla oynamışsınız galiba.
Fakir, evet, fakir adama.
Rahatsız ettiysem çıkabilirim istiyorsanız.
Yok yok yok. Yok yok, hayır.
Ya ne kadar iyi insanlarsınız ya vallahi. Oyunda ne kadar çok böyle kıyafete önem veren kızlar var biliyor musun? Dün amcama birileri denk gelmiş. Bayağı böyle bir fakir falan diye saydırmışlar. Halbuki adamın mal varlığından haberleri yok.
Bir insan fakir olsa da mutlu olmalı.
Doğru söylüyorsun ablacığım.
Türkiye'de daha önce böyle bir video görmediniz.
Ablacığım.
Net söylüyorum size.
Doğru söylüyor. Bak doğru söylüyor. Giyim kuşama bakmayacaksın aga. Mesela ben oyunu yeni başladım. Ama oyunu önceden oynamışım. 3 yıl oynamışım belki. Nereden biliyorum? Belki servetim 3 yıllık maliyet bak. Düşün. 3 yılda bir maçta 200 yani bilmem bilmem kaç tane şey kazanıyorsun o PUBG parasından. Sen şu an zengindin. Ama ikinci hesaba girdim mesela. Mesela ekstra hesap bu. Düşünün yani ben mantığınız yok ama siz direkt dümdüz dümdüz hesap. Bu fakirdir, bu yeni oyuna girmiş, biz bunu takıma almayalım, kötü oynar diye mantıktan gidiyorsunuz siz.
Arkadaşlar gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Ben memnun oldum sizlerle
Sesim inşallah yüksek geliyordur arkadaşlar.
Müsaadenizle.
İnşallah yüksek geliyordur.
Instagram kullanıyor musun? Adresini alabilir miyim?
Şimdi mesela bu kızın gövdesini çalacağız.
Uy.
Ardından kaçmaya başlayacağız arkadaşlar.
Bu ne ya abi? Sa, o, esa, o, esa, o, esa, esa, o, esa, yeah.
Bir dakika, çoraplarımı çıkarıyorum.
Sen çıkar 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 kardeşim.
Ama bu araba çorapla sürülmez.
Çıkar çıkar. Çıkar neyse. Doğru söylüyorsun. Bu araba çorapla sürülmez.
Allah'ım!
Çorap çıkarıyoruz.
Allah'ım!
Bu araba çorapla sürülmez.
Yeteneğin var mı?
Joker olabiliyorum.
Ol bakalım.
Aa, Kürt Joker. <laughs> Kürt Joker.
Habibi ne yapıyorsun?
Valla canım Dışarı izliyor.
Ya canım benim, dışarı izliyorum.
Dışarı izliyor. Ben izlemek dışarı.
Ne dışarı izliyorsun? Aşağı atla ve bağır.
<laughs> Niye?
Tamam.
Habibi ne yapıyorsun?
Oğlum bu wasabi ne kadar çok abartıyorlar lan.
Yok lan oğlum, acı kanka bu arada. Yeme yeme bence.
Oğlum bir yiyor, iki saniye sonra ölüyor lan. Öyle bir şey diyeyim ben size. Ya sesim geliyordur. Hani ağzımı mikrofonu da yaklaştırmaya çalışıyorum. Mikrofonum yok. Hoparlöre yaklaştırıyorum ki hani biraz da uzak olsun. Şöyle. Evet. İyidir bence bu arada. İdealdir. Bence idealdir. Sesi geliyordur inşallah. Hayır ya oğlum bu çok şey ya. Bu çok zor bura. Ama gerçek bir komrat bu leveli yapar. Çünkü o bir gerçek bir komrat. Uy, tam da şeyine vurdu ha. Tam da yerine vurdu. Oğlum, uy. Uy, oğlum ne yaşanıyor? Ne yaşanıyor? Atomic Heart dediğin işte böyle olur. Atomic Heart. Allah. Spoiler mı? Spoiler'ı biz zaten verdik kardeşim önceden. Hayır hayır. Hayır. Ulan bir gerçek komrat lan bu. Gerçek bir, yani gerçek bir Rus erkeği. Köylü. Gerçek bir çılgın Rus erkeği, evet. Ne koparıyor ne tüyümü?
Kanka geçen gün kaybolan çocuk var ya.
Bir geç ya. Tam tam tam. Dum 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 dum. La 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 lo la la la. Dum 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 dum. Elovi koyoniş dum.
Siktir ya. Hadi. Hadi Alihan. Heh, şimdi daha iyi oldu.
Asıl bu içerik oğlum. Bir günümü harcadım lan.
Beni buraya niye sıkıştırıyorsun abi?
Oğlum nasıl niye sıkıştırıyorsun? Yasak mı oğlum?
Abi Barış Bura bile senden daha iyi içerik çekiyor. Abi sen bu seriyi bitir beni. Sen zaten çoğu kitle tarafından sevilmiyorsun. Bayağı hater'ım var abi bak.
Nasıl çoğu kitle tarafından sevilmiyorum ya? Kim diyor bunu sana?
Abi sen bu seriyi bitir. Bu yaptığın adamlık değil bak.
Emre bak beni dinliyor musun? Senin benimle bir sıkıntın mı var? Bir sorun mu var? Söyle açık açık.
Var abi ya, yaptığın adamlık mı abi? Sana yapılsa ne hissedersin abi?
Oğlum bu konu Hayır bir dakika.
Bir şey değil. Abi sevilmiyor.
Yürü git aga ya harbi. İbiş durum. İbiş durum maceraları. Telefon konuşma Türkçe unuttum. Konuşma fobin vardır. Evet. Bal porsum. O telefonu açanın eline tükürürüm. Bazılarının fobisi vardır. Telefonla konuşmayı pek sevmezler.
Bazıları hiç telefonu umursamadıkları için hiç sevmezler bazıları. Bu yüzden şey yaparlar. Şey yaparlar bazen. Nasıl desem. Telefonu konuşurlar böyle. Diye geçiştirler. Şak diye kapatırlar yüzlerine. Böyle bir şey.
Abilerime selam, çatışma arabam, ne yapıyorsunuz abiler?
Aa lan siz
Oha oğlum, ne oluyor?
Armut dalda asılsın. Dur bekle. Kafam gitti dur. Armut dalda asılsın. Sayın müminler nasılsınız? Armut dalda asılsın. Nasılsın mümin? Ya, kafam gitti. Perşembeniz hayırlı olsun arkadaşlar. Ama siz yani bu videoyu izlemeyeceksiniz. Beğenmeyeceksiniz. Like de atmayacaksınız. Yani ben boşuna çekiyorum. Ben sadece buraya eğlence için geldim bak. Ama hani sizin seçmenize gerek yok zaten. Yani beğenmenize gerek yok.
Beni yenersen 100.000 dolar bağışlayacağım. Nereye istersen.
Uy, büyük kapışma. Büyük kapışma. Abicim buna TR bana sesleniyorum. Ben inşallah gösterir bir shorts videosunda. Hani bu videoda kanal çekiyor. Kanalda video çekiyor diye. Çeker. İstersen abicim yani senden tek bir isteğim var. Bununla vs yapabilir misin? Mr. Beast vs şey. Rock. Drak.
Bir tur daha geliyorum.
Kim kazanır acaba? Allah!
Geldi mi kafana? Tam orada mıydın sen? Abi kızın kafasını deliyordum orada.
Allah senin belanı versin. Gerizekalı. Ablaya trolledik, tost olduk. Ama ya. Kapının arkasında bir şey var mı acaba? Aha tatlılık gördüm sanki. <laughs> Dişi. Dişi hıyarı yedin şimdi. Yedin hıyarı.
Aman da neredeymiş bu salatalık neredeymiş?
Tost olacağım şimdi bekle. Bekle tost olacağım bekle.
Bir daha yaparsan seni salatalıkla tost yaparım dedim.
Tamam tamam. Tamam sıkıştım. Tamam tamam.
<laughs> Arkaya doğru kalktı oğlum, neydi? Aa gerçek Kratos. Sing for money, sing for money, sing for money.
Her kendini şey zannetmesinler böyle. Eline böyle bir tane çubuk alıp, iki tane çubuk alıp bazı arkadaşlarımız yapar eski PlayStation oyunu. Havuz gördü mü bir de yüksek atlamalık yer varsa iki çubuk eline, aa, sing me sing for, yani bu adam gibi aynı aşağı atlarlar. Ben o eskileri bilenler vardır belki. Bilmiyorum ki. Kapibara ne alaka? Kapibara ne alaka oğlum? Go. Speed my bongo. Aga konzima her yaptım olsaydı keşke ya. Oha. Bacak arasını diken kalacak oğlum, bu ne? Ya aga bu ne ya? Ma. Baba. Şu an öyle bir şey yaptım ki bizim Hido Reis'imiz vardı. Hido Reis verdi. Gelirdi böyle ağzını açardı böyle diliyle öperdi bizi. Vay be. Ama onlar teyzem de şu an. Hayvanın sesi yok. Biliyor aga. Hayvan yok çünkü sesi çıkmıyor. Bilmiyorum ne oldu bilmiyorum ki. Oğlum o neydi lan? Abi oyunda her şey yolunda. Oyunda, oyunda. Her şey sizinle. Baba oyunda. Da, bu arada dalga geçenler yani geç. Ay. Dalga geçmiyorum arkadaşlar. Sadece hani böyle oynayasım var biraz. Ya yürü git aga, ben bu videoyu izlemem. Reklam. Ya habibi bana seden fayda yok. Yallah şu habibi. Yüreğimde derman yok. Benim yarim yarim yarim. Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim yarim yarim yarim. Evet.
Ne oldu buna? Vektör, Şişko'yu kim böyle aşağı attı? Ne oldu Şişko'ya?
Şişko intihar etmiş. <laughs> Kratos şey biraz heyecanlanmış, Kratos atlayış yapmış. Ben bir şey yapmadım. Ben yemek yiyordum. <laughs> Sen öyle diyor.
Bir şey gelmiş ya, gideyim de şu çekeyim ya.
Boş ver ya. Neyse boş ver.
Dolarlarımı bir alayım şuradan ya. Arabamı da alayım şöyle. O bayağı da sıra varmış ya da bana koymaz şöyle. En öne geçeyim.
Abicim ne yapıyorsun ya?
Kardeşim görmüyor musun? Öne geçemezsin.
Ne demek
Öne geçemezsin.
Ya bu Rise of Kingdom'a bas.
Oo, ayın 15'i gelmiş
Ya siz şey yapıyorsunuz ya, neyse hadi. Hadi izleyin hadi, hadi ben bıraktım, izleyin hadi. Hadi izleyin. İzleyin.
ya, gideyim de şu paralarımı çekeyim ya. Milyon dolarlarımı bir alayım şuradan ya. Arabamı da alayım şöyle.
Son sürpriz bu arada.
O bayağı da sıra varmış ya da bana koymaz.
Sürpriz son. Sürpriz son.
Şöyle en öne geçeyim hızlıca.
Sıra var kardeşim, görmüyor musun? Öne geçemezsin.
Ne demek öne geçemem ya? Ben Rise of Kingdoms'ta 50 milyon güce sahibim. Sahip olduğum orduyla baş bile edemezsiniz. Ayrıca oyuna her gün girip günlük ödüllerimi alıyorum. Oyuna ayrıca Türkiye'de değil Amerika'da başladığım için sizden daha gelişmiş durumdayım. Oo, ayın 15
<laughs> Oğlum Rise of Kingdom'a ne zaman geçtik ya? Konu ne zaman Rise of Kingdom'a geldi? Emekli maaşımı çekeceğim diyordum. Ayın 15'i geldi diyordun.
Bak.
Dedi, anladım.
Üstüne basa basa söylüyorum.
Söylüyorum, evet söyle.
Anne! Yemeğin içine suyu kattım, şimdi ne katayım? Kırmızı etleri kat şimdi. Tamam. Etleri de kattım, karıştırayım güzelce şöyle oh.
Senin kafana tüküreyim.
Bak.
O et o et değil. Ha? Gerçek Sovyetler Birliği'nden kalmış gerçek babaanne. Rusyalı babaanne. Sovyetler Birliği'nde savaşa girmiş. Öyle bir şey diyeyim. Sniper buna koymaz. Komaz. Uy. Uy. Gerçek bir babaanne. Ryan öldü. Olamaz. Aa. Harbi harbi. Not kissing under bed. Tam bir Rus aksanı. Valla öyle bir Rus aksanı vermişler ki. Burada da hani Amerikan mizahı koymuşlar. Ya da Rus mizahı, bilmiyorum. Ruslar ya Rus mizahı ya da şey mizahı. Neyse hadi geçelim diğerlerine. Oğlum ölüyorsun. He, fotoğraf çekiyor zannettim. Oy, Messi çok kötü düşmüştü ya. Oy oy. Messi bak şimdi bak. UNICEF diyordum aslında. Manchester United diyordum. Bak şimdi Messi'ye bak. Messi'ye bak. Oh. Ağzına kan dedi geldi oğlum. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W trip trip. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W trip trip. Şibidi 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 şibidi. Hasan.
Baksana karayı belki evrimleşmeye çalışıyordur, elleme. Ne evrimi amına koyayım? Aa, canlı lan.
Canlı anana. Canlı lan.
Senin sayende bir can kurtuldu.
Evet kardeşim, can kurtuldu aynen. Timsah geldi lan.
Diyor.
Hadi
Baba de. Baba. Anne.
Anne değil oğlum.
Baba. Baba. Anne. Hay senin anana tövbe ya. Anana sövme lan şerefsiz.
Oğlum hadi.
Abicim bu ne ya? 15 dakika olmuş, benim haberim yok. Neyse o zaman çıkışı da şenlendirelim değil mi?
Ama
O zaman çıkmadan önce bir PT play, şaka şaka. Tüh. Aha. Hemen ben şunu bir nerede? Eh. Zor da oldum aga. Çıkışı şenlendireceğiz. Bekle, ben şenlendirip geliyorum. Bekle. Evet, çıkışı da şenlendirelim. Altın Ordu Devleti ya, orada olduğum için Altın Ordu'yu da koyayım dedim. Neyse arkadaşlar, bir videonun burada sonuna ermiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Diğer videomuz Retro Garage. Görüşmek üzere. Bay bay.